Burada mesela okunurken sahabeyi bir şeyi ben çok ruhumda, aklımda, zihnimde götürüp getirmişimdir. O da şu: muhteşem bir hayatlar manzumesi okuyorsunuz. Mesela kimi okuyorsunuz? Aklıma gelen bir iki ismi söyleyeceğim. 7 şehit annesi olan Sümeyre annemizi okuyorsunuz. Afra binti Ubeydi. İster istemez mesela ben o ruh halini çok yaşadım. Muhakkak siz de sahabeyi okurken dinlerken yaşıyorsunuzdur. Ya acaba böyle bir İslam kadını bir daha olabilir mi? Bir daha çıkar mı tarih sahnesine? Nesibe'yi okuyorsunuz mesela Uhud'da. İşte bir aslan kesilen Nesibe'yi. Hatta o gün kılıcın hakkını vermeyen nice erkekleri Allah Resulü görünce bırakın dedi Nesibe'ye ya. O kılıcı Nesibe'ye verin. Bugün gün Nesibe'nin günüdür. Nesibe her tarafta, önümde Nesibe, arkada Nesibe, sağımda Nesibe, solumda Nesibe. Uhud Nesibe'nin günüdür dedi mesela sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir kadının aslanlaşmasına şahit oluyoruz ve buradan okuyoruz bunları. Yani El-İsabe'den okuyoruz. Başka kaynaklarımız da tabii ki var ama El-İsabe bize bu konuda ciddi bilgiler veriyor. Şimdi onu okurken ya acaba olur mu ya böyle bir şey, olur mu? Mesela Abbad İbni Bişir isimli bir sahabi efendimiz var. Allah kendisinden binlerce kez razı olsun. Bir namaz sırasında Kehf suresini okuyor biliyorsunuz. Ve karşı taraftan bir ok atılıyor. Ok bedenine saplanıyor. O okun kendisinde oluşturduğu acı ne kadarsa artık o acıyı Kehf suresinin o muhteşem nağmesiyle, o muhteşem etkisiyle dindiriyor. Yani şöyle bir ifade kullansak daha iyi anlaşılır olacak. Yani anestezi yapıyor Kehf suresiyle. Ona farklı bir hal yaşatıyor yani öyle bir hal. Şimdi biz bunu okurken ya bu bir hikaye mi acaba? Yani bunu yazanlar biraz mübalağa yapmışlar mıdır? Gerçekten bu yaşanmış mıdır? Hadi diyelim yaşanmış ki inanıyoruz biz yaşandığına. İnandığımız için zaten bizi o kadar etkiliyor ve onun için daha farklı bir boyuta mesele taşınıyor. Ama bir kez daha olur mu bu diyoruz. Şimdi Bedre gelen o çocukları defaatle anlatmışımdır ben. Bu sene Umre'de de anlattım işte. Buyutu Sukya denilen Sukya evlerinin önünde. Ya 8 yaşında, 9 yaşında, 10 yaşında, 11 yaşında işte burada okuduklarımız Zeyd bin Sabit'i, Bera İbni Malik'i, Abdullah İbni Ömer'i, Usame İbni Zeyd'i ne yapıyorlar? Geliyorlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına.
Parmaklarının üzerinde böyle boylarını yüksek göstermek için çıkıyorlar. Göz görsün de onları fark etsin de Resulullah ordunun içerisine alsın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara diyor ki ne yapıyorsunuz burada? Ya Resulallah biz de babalarımız gibi şehit olmak için seninle beraber gelmek istiyoruz diyorlar. Allah Resulü'nün ne kadar sevindiğine, ne kadar etkilendiğine, ne kadar hayran kaldığına işte tahmin edebilirsiniz bu zeminde. Ama Efendimiz onları gönderiyor. Onlara bir şeyler söyleyip gönderiyor. Her gönderdiğinin de nasıl feryat figan ortaya koyduklarını okuyoruz buradan. Şimdi bunları okurken aklımıza geliyor ya, acaba Abdullah İbni Ömer'in Bedir'e girmek için gösterdiği hassasiyet bir daha mümkün mü? Bir daha olabilir mi? Şimdi oldu olmadı, biz geldik 7 Ekim 2023'e ve bir yıldır bir şeye şahit oluyoruz. Vallahi Gazze'nin yiğit evlatları, İbn Hacer'in asıl talebeleri onlar, asıl talebeleri onlar. İsabe'yi baştan sona okumuş mu okumamış mı bilmiyoruz Gazze'deki o çoluk çocuğun, o kadınların. Ama bu kitabı bir daha yazdılar. Kanlarıyla ve canlarıyla yazdılar. Belki de bunun adını değiştirerek El-İsabe olarak değil, Ehlül Gazze, Ehlül İzze diye yazdılar. Bir izzet kitabı yazdılar ve sahabenin kitaplarda kalmadığını ortaya koydular. Allah binlerce kez onlardan razı olsun. Hiçbir şey yapmamış olsalar ki daha neler neler konuşulabilir bu noktada. Sadece bu bile aslında sahabenin hasbiliğinin tarihte olup biten bir hadise değil, yeniden bugünün dünyasına taşınabilecek bir değer olduğunu bile bizim gibi umutları tükenmiş, ferleri tükenmiş, heyecanları bitmiş Müslümanlara hatırlattıkları için bile birçok takdiri hak ediyorlar. Onun için biz onlara çok şey borçluyuz. Allah onları o yazdıkları sahabeyle beraber haşretsin diye dua ediyoruz. Ve onların yolunda olma adına da Allah bizleri onlara benzetsin diye de niyazlarımızı ortaya koyuyoruz. Cenab-ı Hak hepimizi bu güzel yolun yolcusu eylesin.